Eren Bülbül.
Eren Bülbül daha on beş yaşındaydı.
Henüz on beşinde.
Teröristleri ilk o gördü. Yerlerini de o gösterdi. Alın teri dökerek evine götürdüğü erzakların teröristler tarafından çalınmasını bir vatan evladı olarak içine sindiremedi. Oysa hainler pusudaydı. on beş yaşındaki Eren'i şehit etti. Anne Ayşe Bülbül haberi yaylada aldı. O buz gibi yayla bir anda cehenneme döndü.
Eren'im, acılı Eren'im. Yoksuz Eren'im. Yoksuz Eren'im.
Birisi çıkıp da demiyor ki Eren iyi ki varsın şeklinde yazmış.
Eren Bülbül için iyi ki varsın Eren Bülbül.
Bizler bugün Paylaş Benimle evinde Eren Bülbül'ü anıyoruz. Bundan dört yıl önce on bir Ağustos iki bin on yedi yılında bir terör saldırısında on beş yaşında bir çocuğumuzu kaybettik. Eren Bülbül hayat içerisinde babasının kaybından sonra da ailesine destek olabilmek için çocukluğu da yarım kalmış bir çocuktu ve bu ülke için, ailesi için, kendi hayatı için mücadele veren bir çocuktu. Ölmeden bir süre önce kendi sosyal medya hesaplarında biri de çıkıp demiyor ki iyi ki varsın Eren yazmıştı. Bunu yazdığı dönemde hayat mücadelesinin tam ortasında bir çocuktu ve bundan haftalar sonra şehit edildi. Bizler bugün hem Eren'i anacağız hem de Trabzon'a, Maçka'ya giderek Eren'in annesi Ayşe Bülbül'le birlikte sohbet edeceğiz. Onun oğlunu anmaya, anlatmaya ihtiyacı var. Çünkü biz de birilerini kaybettiğimizde, bu hayattan canlar eksildiğinde, olayın en sıcak olduğu zamanlarda paylaşımlar yapmak gibi alışkanlıklar var. İyi ki var çünkü anmalıyız da. Ama olayın üstünden zamanlar geçtiğinde biz kaybettiğimiz canları unutmaya, hatta kayıplara duyarsızlaşmaya başlıyoruz. O yüzden bugün Eren'in annesinin bize anlatacakları önemli.